Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft bölüm 2 videosunu atacağıma söz verdim ve giriyoruz. 10 dakikalık video olmasın. Evet, 10 dakikalık olsun. Zaman gidiyor. Camtasia 8'de çekeceğimiz için 3. bölümü. 3. bölüm 15 dakika gelebilir ya da 20. Benim için fark etmez. Ne oldu? Motherfucker. Evet. Of. Heyecanlandım ya. Zaman geçiyor hadi ya. Ne yapmışık la bunda? Haşet etmişik vay anasını la. 51. saniye. Birinci dakikada girecek herhalde ya. Ne oluyor buraya? Bir saniye. Şarjımı arkadaşlar. Sonra Berkay GamerTR size söz verdiği gibi ikinci bölümü çekecektir. Evet. Devam edebiliriz. Harika bir şey oldu. Çok kasıyor vay anasını ya. Gidelim. Böyle de oyun oynanmaz ya. Arkadaşlar bir saniye, videoyu bir dakika durduracağım. Geldim arkadaşlar. Az kasmıyor ya. Ne yapalım? Bir ağaç keselim herhalde. Keselim mi lan? Yatak yapmış mıydık arkadaşlar? Yapmışız, helal olsun. Bir günde yatak yapmışız. Kaç gündür ben de oynamıyorum, canım çekti. Şu an feci kasıyor. Arkadaşlar size bir de tavsiyede bulunacağım. Bandicam'le video çekmeyin lütfen. Ben çekiyorum. Çünkü Camtasia Studio'yla çekeceğim diğerini. 15 dakika ya uzun, uzun videolar atmak için onu açacağım. Ondan sonra sizinle beraber Camtasia Studio'da beraber olacağız. Vay anasını Allah. Daha dün bir abonemiz vardı. Şu an 12. Hepinize teşekkür ederim. Buradan Utku Can Aygüneş'e selamlar. Çünkü kanalıma onu ortak alabilirim. Minecraft onunla çekebiliriz hafta sonları. Çünkü o benden biraz daha güzel. PlayStation olduğu için 4 öğrenmiş nasıl oynanacağını, onunla beraber oynarız.
Tespit sınavları geçsin. Şu an 3 dakikamız oldu. Ne yapalım sizinle? Bugün fazla bir şey yapmayacağız. Sadece ev hangi bölümde oldu diyorsanız dediğim gibi arkadaşım gelince beraber ev yapacağız. İzlemeyi unutmayın. Ben zaten duyuru videosu yaparım. Ortak alınca kanalıma. Abonemiz çoğalsın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ha, kabak. Ne yapak la kabakla her şey yapak. Sever mi kabağı? Lan nasıl bir kasma ya? Gözümün önünü göremiyorum ya. Tipe bak ya. Çok komik. Ha kasmadı lan. Bal kabağı geldi kasmadı lan. Bir şeye yaramaz. Aha yarıyor lan. Bal kabağı tohumu. Vay anasını la. Arkadaşlar Counter videosu da atacağıma söz verdim. Muhammed Gaming'e. Oyunlar evine. Maden. Ne oluyor lan? Evet, hem gece oldu hem burada karanladı. Şuraya şöyle yapalım. Gece olmuş. Koyun ne yapasın kanka? 5 dakika olmuş şimdiden arkadaşlar. Abone olan arkadaşlarımı çok seviyorum. Kanalıma aslında normalde bir tane çok güzel oynayan Minecraft oyuncusu alacaktım. Yani alacaktım dım dım ama adı da Uzay. Maalesef internetleri yokmuş. Aman tanrım dedim. <sighs> Bismillah. Bu videoyu şimdi gece 3'te atacağım ya. Aklım geldi ya. Aman tanrım. Ne oldu? Uyu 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 uyu. Bir de önüme kalktığımda zombi çıkıyormuş. Korkarım. Arkadaşlar Atlas at demişsiniz. Maalesef bilgisayar ekran kartı yok. Bir de Bandicam'le çekersem onu. Gördüğünüz gibi küçücük bir megabayt bile olmayan şeyden neydi Minecraft oyununu böyle kasıyorsa o oyun maalesef. Benim bir tane daha bilgisayarım var. Ama o da şu an bozuk. Ekran kartı Asus olduğu için onda genellikle daha iyi oyunlar oynarız. Kasmadan. Bandicam'ı full tam sürüm yapmayacağım. Neden yapmayacağım? Canım istemiyor ya, çok pahalı.
İşte dediğim ortak alacağım Utku Canay Güneş'te CSGO satın alacakmış. Steam'den indireceği için fazla kasmaz oyun. Ve sizinle beraber daha da güzel bir şey çıkartırız. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar oyunu niye burada böyle az az çekiyorsunuz? Gole'yi 10 dakika çekiyorsunuz diye sormayın. Çünkü tek başıma Minecraft oynamayı sevmiyorum ya. Multiplayer çeksek daha iyi olur. Arkadaş yeni bilgisayar alınca beraber multiplayer oynayabiliriz. 7 dakika oldu. Söz verdiğim gibi 8 dakika çekeceğim. Çünkü çok işim var. Gece bunu atması var. Emek var. Emeğe saygı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız lütfen. Şimdi bir daha tekrarlamam. Yani sonunda, videonun sonunda. Bu arada buradan Ediz Emre Gaming'e de selam söylüyorum. Onların videolarını da arada izleyin. Bilmiyorum nasıl çekiyorlar da ben hoşuma gitti. Onlar Minecraft üzeri çekiyor. Ben Minecraft'ı Utku gelse bir of harika olacak da. İşte. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Yani like. İyi seyirler diler Berkay GamerTR. Ba ba ba.